Uzman doktor Erdem Uzunoğlu'na soruyoruz. Yeni doğan bebeklerin oda sıcaklığı kaç derece olmalıdır?
Bebeklerin oda sıcaklığı ne kadar olmalıdır? Yeni doğan bebeğinizi hastaneden çıkardınız, eve geldiniz, kucağınıza aldınız, evin içerisinde üşümesin diye kaloriferi yaktınız, evi sıcaklaştırdınız. Mevsimlerden kış, Ocak ayı, dışarısı eksi yedi derece. Evin sıcaklığı kaç derece olmalı? Gündüzleri yirmi iki yirmi üç, geceleri yirmi bir dereceye geçmesine gerek yok. Ama doktor bey, bebeğin burnu yanakları çok soğuk. E, uç kısımlar bebeklerde zaten soğuk olur. Onlar ısınmaz ki. Evi otuz derece yapsan da ısınmaz. Önemli olan içini kontrol etmeniz. Kendi elinizle bebeğin sırtına, göğsüne dokunduğunuz zaman vücut sıcaklığı ılıksa, yeterliyse üşümüyor demektir. O açıdan içiniz rahat olsun. Peki mevsimlerden yaz, aylardan Ağustos, dışarısı otuz sekiz derece. Ben size ne dedim? yirmi bir yirmi iki derece. Bunu ayarlamak biraz zor olacaktır. Eğer camı çerçeveyi açıp sivrintiyi, ısı, esintiyi sağlayabiliyorsanız, e, odasında bir vantilatör çalıştırabiliyorsanız ya da klimayı çok soğuğa getirmeyecek şekilde varsa açıp odayı ara ara serinletebiliyorsanız emin olun bebeğiniz daha konforlu olacaktır. Bana iki yıl kadar önce beş günlük bir bebek getirdiler. Temmuz ayının ortasıydı, hiç unutmuyorum. Hiç emmiyor, bebeğimiz doğdu ama emmiyor diye telefon ettiler. Çok korktum, hemen çağırdım aileyi. Bizim klinikte klima çalışıyordu. Ee, üzerini soyduk muayene etmek için. O emmeyen bebek gözlerini açtı, canlandı. Hemen benim odamın yan tarafında emzirme odası var. Annesi gözyaşları içerisinde mutluluktan bebeğini uzun uzun emzirdi. Ne oldu? Bebek evlerinde çok sıcak ortamda kaldığı için kendini çok bırakmış, mayışmış, emmemiş. Serin ortamı görünce canlandı yavrum benim. Bunu hiç unutmayın lütfen.